Tüm basın emekçisi arkadaşları sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Verimli bir hafta diliyorum. Bugün buradan cebindeki üç kuruşu son on günde yüzde on beş değer kaybeden emekçi kardeşlerimize, sadece son on günde yüz yirmi beş milyar daha borçlanan sevgili halkımıza, son on günde resmi rakamlarla bin üç yüz altmış altı yurttaşı yaşamını kaybetmiş ve aslında belki çok daha fazla yurttaşımız Covid'den hayatını kaybederken halen aşı yapılmayı bekleyen milyonlarca kardeşimize, son on iki günde on dört kız kardeşini cinayete, ikisini de şüpheli ölümlere kurban veren kadınlara, ülkesi işgal edilmiş, hayatı karartılmak istenen, geleceği çalınan liselilere, üniversitelilere seslenmek istiyorum. Sarayında oturup neredeyse memleketin tüm zenginliğine el koyan bir kişi dün bir kez daha hepimizle resmen alay etti. Bizler milyonlarca insan bu aşılar ne zaman yapılacak? Acaba ekonomiye ilişkin bir takım bizi de gören kararlar alınacak mı? İşsizlik nasıl bitecek gibi sorulara yanıtlar bekliyorduk. Ama belli ki durum gördüğümüzden de çok daha kötü. on beş yıldır dinlediğimiz hamasi laflarla dolu bomboş bir konuşmayı hep birlikte izledik. Değerli basın emekçileri, sevgili halkımız, bu iktidarın artık hepimizin bildiği çok ilkel, çok basit bir taktiği var. Türkiye'de iktidar ve yandaşları ne zaman biraz daha paraya ihtiyaç duysa, biraz daha zenginleşmek isteseler, zaten yıllardır çok ustaca istismar ettikleri halkın dini duygularını daha fazla istismar etmeye başlıyorlar. Memlekette işler ne zaman kötüye gitse, ne zaman işsizlik artsa, ne zaman yoksulluk artsa Tayyip Erdoğan daha fazla ırkçılık, daha fazla milliyetçilik, daha fazla şövenizm dolu konuşmalar yapıyor. Dün Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklama bunun basit bir örneği olarak kayıtlara geçmiştir. İlgili şahıs dudak dudağa kongrelerini yaptıktan, virüsü her yere maşallah yeterince bulaştırdıktan sonra yeniden kapatma ve kısıtlama kararları aldıklarını açıkladı. Zaten bir yıldır doğru düzgün eğitim alamayan çocuklarımızın geleceği bir kez daha bir belirsizliğe havale edilmiş oldu. Hizmet sektöründe çalışan milyonlarca emekçi bir kez daha belirsizliğe terk edildi.
İktidar kendi şovunu yaparken, toplanmakta hiç beis görmezken, emekçilerin birlik, mücadele ve dayanışma günü olan bir Mayıs'ı da kapsayan bir yasaklama kararı aldı. Açıkça konuşacağız. Saray bir kez daha yobazlığı ve halk düşmanlığı devreye girdi. Bu ülkeye, bu halka bir kez daha isyan etti. Tam da bu nedenle örneğin Ramazan ayında dışarıda yemek yemek fiilen yasaklanmışken buradan bir kez daha ilan etmemiz gerekiyor. Bu ülkede halkın sağlığını korumakla birinci derecede görevli devlet kurumları virüsü, salgını sadece kendi çıkarları için kullanıyorlar ve bu ülke halkını ölüme terk ediyorlar. A K P'nin bugüne kadar salgınla ilgili attığı hiçbir adım insan sağlığını gözetmemiştir. Tek bir yurttaşımızın hastalanması, hayatını kaybetmesi bunların umrunda bile değildir. Tek yaptıkları şey durumu idare etmek ve kendi siyasal ajandalarını hayata geçirmek. Erdoğan diyor ki mesela fabrikalar, çarklar şükürler olsun hiç durmadı. Doğru. Ama tam da bu nedenle virüsün yayılması hiç durmadı. Tam bu nedenle vaka artışı hiç durmadı. İşçi ölümleri her geçen gün arttı. Bu salgın, bu pandemi süreci Adalet ve Kalkınma Partisi'nin su katılmamış bir sermaye partisi, bir patron partisi olduğunu bir kez daha göstermiştir. Bizim için değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, en önemli şey halkın hayatıdır. Halkın sağlığıdır ve tam olarak bu nedenle bu ülkedeki en büyük halk sağlığı sorunu olarak gördüğümüz bu iktidara karşı mücadeleyi daha da büyütme çağrısı yapıyoruz. Mücadeleyi daha da büyütme göreviyle karşı karşıya olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. İktidar ya virüsten ya açlıktan ölüm tercih etmeye bizi zorlarken biz bu tercihi yapmayı reddedeceğiz. Buradan hatırlatmak istiyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara gelirken üç Y ile mücadele edeceğiz demişti. Yasaklar, yolsuzluk ve yoksulluk ile mücadele üzerine verdiği sözlerle iktidara gelenler şimdi beş Y üzerine iktidar oluşturmuş durumdalar. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı yasakçı bir iktidardır. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı yolsuzluklar üzerine yükselen bir iktidardır. Bu iktidar halkın yoksulluğu üzerine kuruludur. Bu iktidar yobazlık üzerine kuruludur. Bu iktidar yalan üzerine kuruludur.
tüm yurttaşlarımızın dikkatine sunmak istiyoruz. Daha beş maskeyi bile dağıtamamış bu iktidarın pandeminin yayılmasını önleyecek aşılama çalışması yapamadığı, bir kez daha beceriksizlikten sınıfta kaldığı ortadadır. Çünkü halkımız can derdindeyken bunlar zenginleşme derdindedir. Tam bu nedenle Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının bu ülke için yapabileceği tek şey hesap vermektir. Bu ülkenin parasının değersizleşmesi sırasında kimlerin servetlerine servet kattıklarının hesabı A K P'den er ya da geç sorulacaktır. Hazineden hortumla para aktardıkları şirketlerin hesabını elbette ki soracağız. Görüyoruz ki bu iktidar semirdikçe din ve iman diyor. Semirdikçe laikliğe saldırıyor ve galiba artık bunu bütün Türkiye görüyor. Bu yüzden değerli arkadaşlar, dün itibariyle bir kez daha ortaya çıkmıştır ki Türkiye hastalıktan, virüsün bulaşmasından bir numaralı sorumlu saray iktidarıdır. O yüzden halkımıza sesleniyoruz. Virüs arayanların yapması gereken şey saraya bakmaktır. Bu ülkede koronavirüsün, yolsuzluğun, yobazlığın, hırsızlık virüsünün, yoksulluk virüsünün hepsinin kaynağı, bulaştırıcı merkezi kaçak saraydır. Bakın değerli yurttaşlar, bu virüslerden bir tanesi geçtiğimiz günlerde çok açık biçimde ifşa oldu. Hepimizin takip ettiğini düşündüğüm Kastamonu'dan başlayan bu semirme hikayesini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Güya kindar ve dindar bir nesli temsil eden bir partinin nadide bir üyesi, bir emekçinin iki ayda kazandığını iki saniyede burnuna çektiği görüntülerle kamuoyunun önüne düştü. Hani virüs arayan saraya bakmış, baksın demiştim ya. Çürüme arayan, bu toplumda çürüme arayan da kültür müdürü Kürşat'a, danışman Kürşat'a, A K P Genel Merkez Çalışanı Kürşat'ın hikayesine baksın diyoruz. Kendi aralarında taklacılık dedikleri kredi kartı taksitlendirme işi yaparken bir anda A K P'li belediyede işe giren, hiçbir vasfı yokken iki bin on sekizde Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan edilen Kastamonu'da güya kültür işlerini yöneten, milyonlarca liralık bütçelerle sorumluluk taşırken bu arada hop diye zenginleşen bir gencin hayatından bahsediyoruz. O kadar başarılı olmuş ki Kastamonu'da buradaki başarılarıyla A K P Genel Merkezi'nde işe alınmış. A K P Genel Yardımcı, Genel Başkan Yardımcısının özel cep telefonunu emanet edeceği kadar yakın bir isim. Yatlar, katlar, lüks arabalar, kaynağı belirsiz milyonlarca liradan oluşan servet. İşte A K P'nin, işte Tayyip Erdoğan'ın, sarayın örnek genci bu Kürşat'tır. A K P Genel Merkezi'nde, A K P belediyelerinde yetişen bu örnek gence dikkat çekmek istiyoruz. Bütün amacı servet sahibi olmak. Daha fazla servet sahibi olmak. Bütün amacı güçlü olanın yanında durup kendini güçlü gibi gösterip zayıf olanları ezmek ve yaşam amacı olan paraya, lüks hayata ulaşabilmek. Bunun için de her türlü hırsızlığı, yolsuzluğu yapabilen A K P iktidarında yetişmiş bir genç profili. Hatırlayacaksınız, mücahit diyorlardı kendilerine. Önce mücahittiler, sonra müteahhit oldular. Maşallah şimdi de her şeye müsait oldular. Eğer A K P'liysen her şeye hakkın var, değilsen tüm cefalara, tüm, tüm ezalara mübah bir hayat süreceksin. Öyle bir rant sistemi örülmüş ki değerli arkadaşlar, İktidarın aklı çıkıyor. Yani bir ilmek kaçarsa çorap söküğü gibi gerisi gelecek diye büyük bir panikle davrandıkları gözlerimizden kaçmıyor. Üstelik herkesin dikkatini çekmek istiyoruz. Bu Kürşat isimli şahıs bunların kurduğu düzenin suyunun, suyunun, suyunun suyu belki de. Onun bile elinden böyle milyonlar geçiyorsa varalım hep beraber bu değirmenin başında duranların neler neler yaptıklarını bir düşünelim. Bu ülkede milyonlarca işçinin, emekçinin çocuğu taze meyve bile yiyemezken dıdısının dıdısının dıdısında görev yapan Kürşat maşallah Porsche'lardan inmiyor. Her tür zevki, sefayı, şatafatı yaşamaya devam ediyor. İşte Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kurduğu düzen budur. İşte Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yaratmak istediği, yarattığı gençlik tipolojisi budur.
Bir tarafta bunlar var, bir tarafta da bu ülkenin pırıl pırıl gençleri binbir zorluklarla üniversitelerde okumaya çalışırken bu iktidarın baskısına, şiddetine, gözaltılarına, tutuklamalarına maruz kalıyor. İşte bizim yıkmak istediğimiz düzen budur değerli arkadaşlar. Şimdi Ramazan ayında halkımıza neredeyse yemek yemeyi yasaklayan bu bürokratların, danışmanların, bu tiplerin zenginleşme hikayelerini Ramazan ayında teker teker ifşa edeceğimizi de buradan ifade etmek istiyorum. Yani halkımız hiçbir şey yiyemezken bunların neler yediklerini, nasıl yediklerini hep birlikte göreceğiz. Bakın bir örnek daha vereyim. Dün sosyal medyada bir röportaj vesilesiyle gündem oldu. Yine aynı tipolojinin küstah örneklerinden bir tanesi. İpleri Kanadalı Alamos Gold şirketinin elinde olan, burada adını bile anmak istemediğim bir işbirlikçi Kaz Dağları'na, Biga Yarımadası'na göz dikmiş. Bu bölgede binlerce ağaç kesmiş. Toprağın altında dört beş milyar dolarlık zenginlik var derken gözleri dönüyor. Hiç çekinmeden küstahça, pervasızca elbette siyanür kullanacağız diyor. Biz o şahsın kendisinin cüretinin, küstahlığının kaynağına işaret etmek istiyoruz. Eğer bu ülkenin insanları bu güzelim ülkeyi patronlara terk etmiş olsaydı, işte patronlar semirdikçe o gözleri dolar dolar dönen insanlar daha mutlu bir hayat süreceklerdi. Ama biz bu ülkenin her karış toprağına sahip çıkacağız ve açıkça ifade etmek istiyoruz ki nasıl çok haklı bir direnişle, sabırlı bir direnişle milyonlar olarak bu doğa katliamını engellediysek, bundan sonra da bu halkın vicdanı, bu halkın direnişi, bu halkın dayanışmasıyla bu saldırıları da durduracağız ve ne denizlerimizi, ne ormanlarımızı, ne tarlalarımızı bu talancıların insafına terk etmeyeceğiz. Buradan açıkça ifade ediyorum. Bizi, bu ülke halkını ezip geçmeden hiç kimse kanlı ellerini derelerimize, yaylalarımıza, ormanlarımıza süremeyecek. Bu ülkenin insanları, dereleri, dağları, ormanları, hatta sincapları yan yana geleceğiz. Bu emperyalistleri ve işbirlikçileri Kanada'ya kadar kovalayacağız. Bir de eklemek istiyorum ki Türkiye İşçi Partisi iktidara geldiği gün Yerli ve yabancı bütün şirketlerin Türkiye toprakları üzerindeki bu hak iddiaları tek taraflı olarak feshedilecek ve bu halktan çaldıkları her kuruşun hesabını soracağız. Değerli arkadaşlar, sevgili basın emekçileri, geçtiğimiz hafta Genel Kurul'da Salı günü uluslararası sözleşmeler gündemi vardı ve hepinizin hatırlayacağı gibi bir gece yarısı tek imzayla sözde İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı alındığı için de doğal olarak bu uluslararası sözleşmeler gündemi daha fazla İstanbul Sözleşmesi'nin tartışılmasına vesile oldu. Bir noktanın altını çizelim. Adalet ve Kalkınma Partisi yetkilileri, milletvekilleri muhalefetin bu durumu teşhir etmesi, bu akıl dışı uygulamaya karşı kararlı duruşu neticesinde söyleyecek söz bulamadılar ve apar topar meclisi kapatıp kaçtılar. Fakat bu kapatıp kaçma gerçeklerin gizlenmesi anlamına gelmemeli. Dolayısıyla biz de bu hafta basın toplantımızda orada kaçmalarına neden olan gerçekleri bir kez daha halkımızın dikkatine sunmak istiyoruz. Şimdi bakın, Salı günü gerçekleşen genel kurulda A K P Grup Başkan Vekili İstanbul Sözleşmesi tartışma sırasında şunu söylüyor arkadaşlar. İstanbul Sözleşmesi dünyadaki uygulamalarıyla birlikte ele alındığında aileyi dağıtmaya, ortadan kaldırmaya dönük sonuçları ortaya çıkmıştır. Sözleşmesinin arkasına gizlenerek her tür sapıklığı meşrulaştırmaya, ahlaksızlığı meşrulaştırmaya, kadını, erkeği, çocuğu, genciyle birlikte toplumun inanç, örf, adet ve geleneklerini, toplumsal değerlerini tamamen yozlaştırmaya ve ortadan kaldırmaya dönük sonuçlar vermiştir diyor. Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili. Şimdi bize göre değerli arkadaşlar, bu Grup Başkan Vekilinin ne dediğini bilmiyor. Neden böyle söylüyoruz? Şimdi oturduk, bu sözleşmenin ilk gündeme geldiği dönemde neler konuşulmuş? Meclis tutanaklarından, meclis arşivinden bunu çıkarttık. Özellikle vurgulamak istiyorum. İstanbul Sözleşmesi adıyla bilinen sözleşme on bir Mayıs iki bin on birde Türkiye tarafından imzalanmış. Biliyorsunuz bu uluslararası sözleşmeler yeri geliyor dört yıl, beş yıl Meclis Genel Kurulu'na gelmiyor. Fakat imzalandıktan dört ay sonra, beş ay sonra Kasım iki bin on birde Bakanlar Kurulu kararıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na gönderiliyor. on sekiz Kasım iki bin on bir. Ve jet hızıyla dört gün sonra Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'nda görüşülüyor. Ondan iki gün sonra Dışişleri Komisyonu'nda görüşülüyor ve aynı gün Genel Kurul'da görüşmeye geliyor. Şimdi değerli arkadaşlar, elimizde tutanaklar var.
Bir kere Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'ndan oy birliğiyle geçmiş ve bugün hala A K P sıralarında milletvekilliği yapan isimlerin imzası var. Büyük bir gururla sözleşmeyi ifade ediyorlar. Arkasından Dışişleri Komisyonu'nun gündemine gelmiş, Dışişleri Komisyonu'nda oy birliğiyle çıkmış. Örneğin o gün Dışişleri Komisyonu üyesi olan ve bu sözleşmeyi büyük bir coşkuyla selamlayan Mehmet Muş iki gün öncesine kadar A K P Grup Başkan Vekili görevini devam ettiriyordu. Yani bir suçlama yapıyor bugünkü Grup Başkan Vekili. Peki kim yapmış bunu diye baktığımızda tutanaklar diyor ki Adalet ve Kalkınma Partisi tam boy bunun arkasında durmuş. Oylamaya baktık, kamuoyu biliyor. Bir çekimsere karşı neredeyse oy birliğiyle karar çıkmış. Kimler evet oyu vermiş İstanbul Sözleşmesi'ne? Birkaç isim sayacağım sadece. Mesela bugünkü Meclis Başkanı Mustafa Şentop. Evet demiş. İstanbul Sözleşmesi uygulanmalıdır demiş. Mesela A K P Grup Başkanı Naci Bostancı evet demiş. Mesela bugünkü A K P Grup Başkan Vekili Bülent Turan evet demiş. Mehmet Muş zaten komisyondaymış, evet demiş. Doğan Kubat evet demiş. Ramazan Can evet demiş. Yani A K P'nin bugün meclisteki grup yönetiminde kim varsa sayısız isim, bugün büyük bir şiddetle İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıkanlar, böyle alçakça iftiralar atanlar İstanbul Sözleşmesi için Türkiye'nin öncü bir rol oynamasından duydukları mutluluğu anlatmışlar. Şöyle bir yanlış anlamaya neden olmayalım. İstanbul Sözleşmesi bu ülke kadınlarının mücadelesinin eseridir. Bu ülkede kadınlar yaşayabilmek için A K P iktidarının beslediği bu ortamda hayatta kalabilmek için çok kararlı, çok inatçı bir mücadele verdiler ve onların bu mücadelesi karşısında çaresiz kalan A K P yönetimi İstanbul Sözleşmesi'ne imza atmak zorunda kaldı. Tabii her zaman olduğu gibi halkın mücadelesinin eseri olan bu sözleşmeyi sanki kendileri getirmişler gibi büyük bir coşkuyla genel kurulda konuşuyorlardı. Bugün ne yapıyorlar? Bugün tüm kötülüklerin anası ilan etmiş durumdalar İstanbul Sözleşmesi'ni. Biz bu çelişkinin bir kez daha halkımız tarafından hatırlanmasının önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu şunu gösteriyor değerli arkadaşlar. Bu iktidarın bir ilkesi, değeri, bir halkçı pusulası yok. Bu iktidar her gün işine ne geliyorsa onu söyleyen, o gün yapması gerekeni yapan, yarın o gün yaptığının tam tersini yapabilecek zihniyete sahip bir iktidardır.
Ben buradan bir kez daha İstanbul Sözleşmesi mücadelesini büyüten tüm kadınları sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu mücadelede sonuna kadar onlarla birlikte bu gerici, bu kadın düşmanı iktidara karşı kavgayı sürdüreceğimizi ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, konuşmamın sonuna doğru geliyorum. Tabii bugün otuz Mart, Türkiye Devrimci ve Sosyalist Hareketi'nin tarihi açısından önemli bir gün. Kızıldere'de Mahir Çayan ve arkadaşlarının katledilmesinin kırk dokuzuncu yıl dönümündeyiz. Onların yaktığı o devrim ateşi yıllar boyu benim ve birçok genç devrimcinin yüreğini ısıttı. O rüzgar Türkiye'de sosyalizm kavgasını büyüttü ve Kızıldere bize yeri geldiğinde memleket uğruna, bu ülke halkları uğruna gözünü kırpmadan ölüme yürüyebilmek gerektiğini bir kez daha gösterdi. Şimdi ne mutlu onlara ki ölümlerinin kırk dokuzuncu yılında Türkiye'nin pek çok yerinde, gecekondularda, fabrikalarda, sokaklarda, kampüslerde bu ülkenin geleceğini aydınlatmaya, yol göstermeye devam ediyorlar. Ne mutlu onlara ki dünyadan bedenen göçtüler ama bu halkın yüreğinde bir daha asla çıkmamak üzere önemli bir yer edindiler. Selam olsun Kızıldere'ye, selam olsun Mahirlere. Onlardan öğrenecek çok şeyimiz var. Onlara sözümüz devrim olacak diyorum. Değerli arkadaşlar, bize ulaşan bu hafta önemli olduğunu düşündüğümüz iki konuya daha işaret ederek basın toplantımızı bitireceğim. Bir tanesi, iki aydır maaşlarını alamadıkları için Mersin'de direnişe geçen Enmet tekstil işçileri kardeşlerimizi, direnişlerini selamlıyorum. Enmet tekstil işçileri bize bir mesaj göndermişler. İki aydır yatmayan maaşlarımızın tek kuruş eksik olmadan yatmasını istiyoruz. üç yüzden fazla güvencesiz işçinin sigortasının yapılmasını ve keyfi işten çıkartmaların derhal durdurulmasını istiyoruz. İş kazalarında hastaneye götürülmek ve steril bir ortamda tedavi olmak istiyoruz. Patronun kendi hastanesinde kayıtsız tedavi yapıp iş kazasının üzerinin örtülmesini istemiyoruz. Bu taleplerimiz karşılanmadıkça direnişimiz devam edecek diyoruz. Değerli arkadaşlar, görüyorsunuz. Türkiye'nin her yerinde aynı şey yaşanıyor. İşçiler yasal, anayasal haklarını kullanmak için bile mücadele etmek, direnmek zorundalar. İşçi kardeşlerimizin sonuna kadar yanında olacağız. Son olarak Sanıyorum pek çoğumuzun hatırlayacağı yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinden önce Urfa'da yaşanan elim bir olayla ilgili bir duruşma süreci devam ediyor. A K P milletvekili tarafından, A K P milletvekilinin yakınları tarafından saldırıya uğrayan Şenyaşar ailesinden Hacı Esvet Şenyaşar ile oğulları Adil ve Celal Şenyaşar hayatını kaybederken milletvekilinin abisi yaşamını yitirmişti. Ve o olayın sonrasında hemen akabinde altını çizerek ifade etmek istiyorum. Bir devlet kurumunda, Suruç Devlet Hastanesi'nde yaralılara hem hastane hem ambulans içinde saldırılar düzenlenmiş ve hastanedeki bu olaylarda da Emine Yaşar'ın çocuğu ile eşi öldürülmüştü. Fakat bu sırada aradan bunca zaman geçmesine rağmen yargı ne yapıyor? Maalesef Şenyaşar ailesi adalet talebini yükseltmek için Şanlıurfa Adliyesi önünde nöbet tutmak zorunda kalıyor. Sadece eşine ve çocuğuna sahip çıktığı için Emine Şenyaşar gözaltına alınıyor. Adalet talep eden bir insan, Adalet Sarayı'nın önünde adalet isteyen bir insan gözaltına alınıyor. Şimdi ailenin bize ulaşmış bir talebi var. Bize de dillendirmek düşer. Şenyaşar ailesi iki Nisan'da görülecek olan davada yalnızca hukuka riayet edilmesini, tanıkların ve taleplerin dinlenmesini istiyor. Yalnızca adil yargılanma istiyoruz diyorlar. Bunca nöbet ve mücadele bunun için sürdürülüyor. Sesini tüm Türkiye'ye duyurmak istiyorlar. Bu ülkede yargının geldiği noktanın çok acı bir örneği olarak değerlendiriyoruz. Evlatlarını kaybeden, eşlerini kaybeden insanlar adil yargılayın demek için adliye sarayları önünde nöbet tutuyorlar. Biz de bu çağrıyı burada bir kez daha yiniliyoruz ve Şenyaşar ailesinin yanında olacağımızı ifade etmek istiyoruz. Bu arada Boğaziçi Üniversitesi'ndeki kayyum rektör atamasına karşı son derece haklı biçimde mücadele sürdüren öğrenci arkadaşlarımız, hatırlayacaksınız, çeşitli saldırılara muhatap olmuşlardı. Gözaltına alınanlar vardı, tutuklananlar vardı. Büyük bir medya operasyonu bu arkadaşlarımızı toplum nezdinde gayrimeşru göstermeye çalıştı. Ama bu operasyon tümüyle çökmüş durumda. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki olaylar sırasında tutuklanan arkadaşlarımızın neredeyse tümü şu anda serbest kalmış durumda. Son iki arkadaşımız Anıl ve Şilan arkadaşlarımızın da Cuma günü Çağlayan Adliyesi'nde duruşması olacak. Biz de Anıl'ın ve Şilan'ın yanında olacağız. Boğaziçi Üniversitesi'nin haklı mücadelesinin son tutsaklarında özgürlüklerine kavuşturacağımızı umuyorum. Hepinize geldiğiniz, sesimizin Türkiye emekçilerine ulaşmasına katkı koyduğunuz için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.